Arkadaşlar hepinize merhaba. Son videonun üzerinden 4 ay geçmiş. Onun için kusura bakmayın. Yaklaşık ben de bu süre zarfında 4 aydır Amerika'dayım. Turbo maya ile şarap videosu sonucunu çok merak ettiğim bir videoydu. Çok severek çektim. Ben de çok merak ediyordum turbo maya ile şarap nasıl oluyor, nasıl bir profil oluşuyor, süresi ne kadar. Fakat dediğim gibi fermentasyon bitmeden benim yurt dışına gelmem gerekti. Bugün 23 Eylül ve hala buradayım. Kısmet olursa bu hafta sonu dönüş yapacağım arkadaşlar. Bu videoyu da arabada çekiyorum çünkü burada mesafeler çok uzun. Yani günde yaklaşık şöyle diyeyim size 2 ila 3 saatimiz araçta geçiyor. Biz Long Island bölgesindeyiz. Long Island Amerika'nın doğusunda, New York State'in böyle doğusunda bir uzun bir ada. Aslında şarap videosunun arkadaşlar gecikmesinin şöyle bir avantajı oldu. Biliyorsunuz şarap da sonuçta bir mayşe. En azından mayşenin dayanım süresini öğrenmiş olacağız hep beraber. Bazı arkadaşlar soruyorlar, fermentasyon bitti, işte bir hafta iki hafta sonra alkolü damıtsam, mayşeyi damıtsam ne olur diye soruyorlar. Ekşir mi? İşte en azından bir 4 ay geçti. Onun sonucunu öğreneceğiz. Ekşiyip ekşimediğini. Mantıksal olarak arkadaşlar hem ekşimesi hem ekşimemesi lazım. İçinde asetobakter var. Asetobakter ekşimeyi sağlayan bir bakteri. Havada her yerde bulunuyor. Normal şarapları açtığınızda da bir süre sonra şarabı ekşiten bu bakteriler. Ama asetobakter aerob, yani oksijen kullanarak fermentasyon yapan bir bakteri, çalışan bir bakteri. Ve bu bakteri eğer bizim kapalı sistemimizde olsa dahi oksijen olmadığı için çalışamayacaktır. Dolayısıyla bir ekşime olmaması da beni şaşırtmaz. Bu videoyu biraz işte soru cevap yapalım. Yorumları okuyorum. Yorumlarda bazı sorular var. O soruları cevaplayayım istiyorum. Bir de şöyle Amerika'dayken bana 2 tane kit ulaştırıldı. Türkiye'den göndermiş birime rica ettim. Belki uygulama yapmaya vaktim olursa diye, daha olmadı. Bir Olmeca agave aroması, bir de agave aroma mixi.
Arkadaşlar komik olan şu, Amerika'ya kadar bunların gelmesi ama bazen Türkiye içinde kargolarda sorun yaşanması çok ilginç bir olay. Bu arada firmaya teşekkür ediyorum. Diğerinin de bir kokusuna bakayım. Çok başarılı, güzel. Dediğim gibi vakit olursa belki burada bir gider grain alkol alırım, tahıl alkolü. Burada tekellerde satılıyor. Ama tabii ki fiyatı mesela bir şişe tekila burada 20 dolarsa bunun litresi de 20 dolar ya da bir şişe Smirnoff 14-15 dolar. Bunun litresi dediğim gibi 20 dolar. Yani alkol burada ucuz yani. Zaten paranın ciddi bir şeyi var. Alım gücü var arkadaşlar. Eğer bir pardon şuradan sağa dönmem lazım. Eve doğru geliyorum da yavaş yavaş. Bir gün çalışıyorsanız bunun karşılığı 150 ila 200 dolar para alıyorsunuz. Yani saatiniz yaklaşık 15 dolara geliyor. Yani en böyle kabiliyetsiz adamlar bile saatte 15 dolar para alıyor. İşte 22 dolara kadar saatte böyle garsonluk gibi işlerde para kazanabiliyorsunuz. Alım gücü şöyle. Ben mesela bir tane S550 kullanıyorum. Mercedes. Bunun deposu 40 dolara doluyor. Yani yaklaşık 2,5 saat çalışarak bu arabanın deposunu doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ya da 1 saat çalışarak 2,5 kilo kıyma alabilirsiniz. Dana kıyması. Yani çok inanılmaz bir alım gücü var. Bir kasa bira alabilirsiniz 1 saat çalışarak. 24 Heineken alabilirsiniz. Amerika'nın böyle bir şeyi var arkadaşlar. Avantajı var. Hani herkes diyor ki tabii sokakta yatanlar, evet sokakta yatanlar var ama sokakta yatmak burada bir tercih arkadaşlar. Çalışmazsınız, tembellik yaparsınız, dilenirsiniz. Sokakta da yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi burada bu sizin tercihinizdir ama çalışıyorsanız çalışan adama Amerika'da her zaman ekmek var ve iyi bir hayat standardı da mümkün. Yani bazen bazı videolar izliyorum. İşte Amerika'ya ilk gelmiş, işte arkadaşlarının yemeklerini yemek zorunda kalmış, yolda yatmış, dışarıda yatmış falan. Böyle bir şey mümkünatı yok arkadaşlar. Çünkü burada illa kalacak bir yer bulursunuz ve bunun karşılığını da ödeyebilirsiniz çalışarak. Dediğim gibi eğer bir grain alkol alırsak bu kitlerle bir deneme yaparız. Onda Hispaniklere, burada İspanyollar var arkadaşlar. Çok ciddi sayıdalar. Yaklaşık Amerika'da 300 milyon kişi, 300 küsür milyon kişi var. Bunların zaten 60 milyonu kaçak, belki biliyorsunuzdur. Buradaki Hispanikler sadece Meksikalı değiller, aynı zamanda Ekvadorlu, El Salvadorlu, her yer İspanyol.
Sabah 6'da çalışmaya başlarlar. 8'de de başlayabilirler, 10'da da, ama 4'te kesinlikle bitirirler. 4.01'de çalışmazlar. Öyle de ilginç bir huyları var. Ondan sonra Corona bira alırlar bütün gün. Ya onu içerler ya da tekila içerler. Ben de bu arada eve geldim. Belki inip devam ederim videoyu, bilemiyorum. Ya da arabanın içinde biraz oturayım, devam edeyim. Bana bu arada Mayşe'nin fotoğrafı geldi bir ay sonra ne durumda diye şarabımızın. Bir baktım berraklaşmış. Berraklaşmasının nedeni de arkadaşlar içindeki maddelerin dibe çökmesi. Bu maddeler kendi kendine dibe çöktü ama bizim normalde bu kadar beklemememiz lazım. Biz bunu şöyle yapacaktık. Aktif bentonit kullanacaktık. Aktif bentonit nedir arkadaşlar? Aktif bentonit çözeltisini hazırlayacağız. Şarabın içine koyacağız. Aktif bentonit bir nevi gıdaya uygun kil arkadaşlar. Kilin içinde bazı maddeler var. Bu maddeler suya karışıyor. Suya karışan bu maddelerin yerine de mayşemizin içindeki, yani şarabımızın içindeki bulanıklığa neden olan tanecikler yapışıyor ve hep beraber dibe çöküyorlar. Tabii bu kendi kendine bir ayda da olabiliyor. Dediğim gibi benim mayşe bekledi o şekilde ve kendi kendine durulmuş ama bunu aktif bentonitle yapıp 2 günde de sonuç alabiliyoruz. Kesinlikle gıdaya uygun bir madde. Meyve sularında da kullanıyorlar zaten aktif bentoniti. Yoksa bir <laughs> elma suyunu aldığınız zaman o kadar berrak olma ihtimali yok tabii ki. Şişeleme safhasına geçtiğimizde ise içeride arkadaşlar hala şarabın içinde biraz aktif maya var. Dediğim gibi asetobakterler de var. Bunlar hem maya çalışmaya devam edebilir, hem asetobakterler ekşitme yapabilir falan filan. Bunu durdurmamız gerekiyor. Bu aktifliği durdurmak için de arkadaşlar potasyum metabisülfit koyacağız. İçerideki bütün organizmaları öldüreceğiz. Potasyum metabisülfiti de ikinci videoda nasıl kullanıldığını göstereceğim. Potasyum metabisülfit arkadaşlar bu arada zamanda turşularda, donmuş gıdaların hepsine kullanılan bir ürün. Potasyum metabisülfit çözeltisiyle bu her şeyi, bütün organizmaları öldürdükten sonra şişelemeyi yapacağız. Fakat şişeleri de dezenfekte etmemiz gerekiyor. Bu arada bu tamamen biz bir şarap üreticisi gibi yapacağız. Yani alıp hemen ben bunu bir haftada içeceğim diyorsanız böyle şeyler yapmanıza gerek yok yani. Hemen dolaba koyun, orada dursun, ondan sonra içersiniz.
Şişeleri de dezenfekte edeceğiz. Bunları neyle dezenfekte edeceğiz? Zaten içinizde bira yapanlar varsa biliyorlardır. Böyle işte bira şişelerini ve aletlerini. Bira tabii çok daha hassas bir şey. %5 alkol. Alkol çok düşük olduğu için saldırıya daha açık bir içecek. Bunu Biokon A diye bir madde var. Bir dezenfektan. Ondan kullanabilirsiniz. Biokon A. Biokon çizgi A diye yazılıyor. Ben şeye yazarım yorumlara. Ha, bu diğer biralar için kullanılan dezenfektanlarla aslında aynı şey. İçinde potasyum tuzları var. Bunları tavuk çiftliklerinde kullanıyorlar. Civcivleri işte gelmeden önce dezenfeksiyonu için civcivlerin bulunduğu yerlerde kullanıyorlar. Ve bunun şöyle bir güzelliği var. Sıkıyorsunuz. Sıktıktan 10 saniye sonra temas edebiliyorsunuz. Gıdaya uygun hale geliyor. Yani bu şu demek, aynı zamanda istiyorsanız koronaya karşı dezenfekte etmek istiyorsanız bir yerleri bununla dezenfekte edebilirsiniz. Üzerine sıkıyorsunuz ve dediğim gibi 10 saniye sonra temas edebilirsiniz. Ya da üzerine içine bir gıda, her şeyi koyabilirsiniz. Bu arada umarım koronayla aranız iyidir. Yani kendinize dikkat ediyorsunuzdur. Bizim bu bölge ada olduğu için burada pek yok. Yani Amerika biraz daha farklı lanse ediliyor. Hastaneye de gittik biz burada. Açıkçası öyle televizyonlarda gösterildiği gibi pek bir yoğunluk yok. Televizyonlarda çok başka gösteriliyor arkadaşlar. Orada göründüğü gibi burada bir korona yoğunluğu yok. Herhalde biraz aşı satılsın diye mi artık biraz burada abartılıyor bilmiyorum. O konulara çok girmeyeyim. Bir de şu soru geliyor çok, turbo maya. Turbo mayayı tekrar kullanabilir miyiz? Arkadaşlar turbo mayayı biz tekrar kullanamayız. Yani dibe çöken mayayı tekrar kullanamayız. Bunun nedeni şu. Önce size mayalardan bahsedeyim. Hayatımızda 3 tip mantar var bizim. Şapkalı mantarlar, bu yediğimiz ya da zehirli olan mantarlar, küf mantarları ve maya mantarları. Maya mantarlarına bakarsak bunları üretmek için, yani bu ya da nasıl anlatayım size, bunu o kadar kolay basit bir süreç değil. Mayalar aktif canlılar oldukları için öyle ben işte biri yazmış Facebook'ta, ben diyor işte fermentör yaptım, mayayı üreteceğim, çoğaltacağım. Böyle bir şey mümkünatı yok çünkü fermentörle mayayı üretemezsiniz. Bizim evde kullandığımız basit kovanın adı zaten fermentör. Fermentörde fermentasyon yaparsınız. Maya üretmek istiyorsanız sizin bir reaktöre ihtiyacınız var. Bu da nasıl oluyor? Reaktörün içine mayaları koyuyorsunuz ve mayayı çoğaltmak için şöyle açıklayayım size aslında. Siz bir tavuğun yumurtasından yararlanırsınız. Ya da yumurtasından işte kuluçkaya yatar, civciv çıkar ya da etinden faydalanırsınız. Siz etinden faydalandığınız bir tavuktan civciv ya da yumurta alabilir misiniz? Alamazsınız. Çünkü o ölmüştür. Yani alkol üreten mantarların Alkol üretme özelliğinden faydalanıyoruz. Yani bunlar bir süre sonra kendi alkollerine zehirleniyor. Bir kısmı da inaktif hale geçiyor. Bir kısmı ölüyor, bir kısmı da çok az bir şekilde inaktif olarak dibe çöküyor. Yani biz mayaların etinden yararlanıyoruz arkadaşlar. Biz bunları tekrar çoğaltmak istiyorsak dediğim gibi bir reaktöre ihtiyacımız var. Reaktörün içine mantarımızı koyacağız, mayamızı ve buna oksijen vereceğiz. Sıcaklığa, pH'e dikkat edeceğiz. Yemek vereceğiz. Ürettiği alkolü çekeceğiz içinden ki kendi kendini zehirlemesin diye falan filan. Bundan sonra bir de spray dryer'a ihtiyacınız var. Bunu kurutacaksınız ve kuruttuğunuz mayaları paketleyeceksiniz. Tabii bu çok büyük bir tesis gerekiyor arkadaşlar. Bu spray dryer'lar falan inanılmaz makineler. Yapılabilir mi? Yapılır tabii ama birkaç milyon yatırmanız gerekir tahmin ediyorum. <laughs> Böyle bir şeye gerek var mı? Yok. Eğer piyasanız varsa tabii ki satabileceğiniz, dünyaya satabiliyorsanız. Keşke yapsak ve satsak. Arkadaşlar bu arada size şunu da belirtmek istiyorum. Fermentasyon süresi kullanılan fermentasyon süresinin uzamasının, yani mayşe videom var biliyorsunuz, fermentasyon videom. O videoda yeni bir video çekeceğim açıkçası. Daha kapsamlı. O benim çektiğim ilk videoydu. Daha güzel kapsamlı bir video çekeceğim. Şimdi kullandığınız şeker, pH, bunların hepsi etkili. Özellikle şeker. Şeker de maalesef Türkiye'de kalitesiz şeker diye bu işte ucuz marketlerin sattığı şekerler var. Farklı kimyasallar içeriyor ve bu da fermentasyon süresini maalesef etkiliyor. O yüzden işte benim fermentasyonum işte şu kadar sürüyor, bu kadar sürüyor, durmadı ya da mayam öldü. Maalesef şekerin kalitesi etkileyen bir faktör. Hani kaliteli şeker ya da birkaç şeker deneyin. En iyi hangi şekerden sonuç alıyorsanız o şekeri kullanın. Mesela ben bir şeker kullandım. Ciddi bir yumurta kokusu vardı. Çürümüş yumurta kokusu. Tabii ki bu da şunu gösteriyor. Adamlar şeker pancarı bozulmasın diye üzerine demek ki kükürt atıyorlar. Ve bu daha sonra fermentasyon sonucunda bu çürük yumurta kokusu oluşuyor. Diğer çok yazılan bir konu da işte bu etil alkoller. Etil alkolleri de ben herkes gibi alıp test ediyorum. Yani Türkiye'de alınan işte Doktor X marka diyorlar ki marka var. İşte yok işte Voltran marka atıyorum bu arada. <laughs> Marka var işte. İşte bu aldığınızın hiçbirinin üzerinde bandrol yok. <laughs> Bunları alıp bir tane 5 litrelik bidonların üzerlerine sticker yapıştırıyorlar. Yani aldığınız bidonların üzerine bakın. Çoğu üretim tarihi var ya, orası matbaadan çıkmış. Yani numaratörle değil. Ya o yüzden yok şunu aldım işte şöyle başım ağrıdı, şu bu havalandırmak. Arkadaşlar böyle bir şey gerek yok. Dünyada tek Grain alkol olarak, yani bu tahıllardan üretilen bir tip alkol var zaten. Yani ya da işte şeker pancarından etil alkol üretiliyor. Bunların hepsi tıbbi amaçlı da kullanılabiliyor, evsel kullanım amaçlı da denatüre edilebiliyor arkadaşlar, bu biliyorsunuz. Bize Türkiye'de bunun çakallığını da bulmuşlar. Denatüre edildikten sonra içine biraz sodyum hipoklorit ekliyorlar. Onun tadını alıyorlar. Fakat bu sefer tadı bir garip oluyor. Ayarı tutturamıyorlar. Ya işte saçma sapan işler. O yüzden ben etil alkol konusuna hiç ama hiç girmiyorum. İçildiği zaman işte diyorlar ben havalandırdım, işte başım ağrıdı, ağrımadı, havalandırmadığım için başım ağrıdı. Ya arkadaşlar bunun bilimsel olarak bir şeyi yok. Gözünüzü seveyim. Ya karbon filtreden geçirmenizin de bir anlamı yok. Çünkü zaten adamlar bunu defalarca geçiriyor. Bunları çok büyük fabrikalarda yapıyorlar. Ya, şu etkileyebilir. Koyduğunuz anason yağı. Anason yağı vücudu ciddi yoran bir şey. Dolayısıyla anason yağının kalitesi de bu baş ağrısı konusunda etkili olduğunu düşünüyorum. Bu video bu kadar. Başka soracaklarınız olursa, yani daha doğrusu aslında direkt videoda yayınlanmak üzere sorulmuyor ama elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Türkiye'de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.